Hazırda baxım deyə alıram. Hazırda gündəminə gələnləri təmizləyirik. Hər rəqəmla indi bu şirniyətimin üçün hazırlayıram. Hazırda gündəminə bir daha hazırlanıb hazırlamağa davam edirəm. Hazırda birinci bir parça götürüb içinə kremi yaxıram. Sonra ikinci parçanı götürüb içinə kremi yaxıram. Arkadaşlar ikisini de yaptıktan sonra Getirip ikisini birleştirdik Arkadaşlar gördüğünüz gibi de sana de. Güzel, güzel. Aşksa eğer, bu da şeniyatımı son aldı Gelen güvenli gözünü adam